Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi adı altında vatandaşlara ve genç öğrenci sporcu kardeşlerimize burada hizmet etmekteyiz. Ee, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak e, antrenörlerimizi, e, sporcularımızı hazır hale getirip hijyen bir halde getirip vatandaşımızın ve sporcularımızın hizmetini sunmak için elimizden gelen gayreti, çabayı gösteriyoruz. Tabii e, şeyle ilgili e, havuzla ilgili biliyorsunuz havuzun önemli olan bölümü hijyenik olması. Sağlık açısından hijyenik olması. Haftada üç gün e, e, havuzun komple temizliği, ilaçlama sistemi, otomatik ilaçlama sistemi, su, oper, su operatörlerimizle e, günlük temizlik yapıyoruz. Tabii sağlıklı olması için de bayağı çaba gösteriyoruz. Tabii bu konuda bize yardımcı olan il müdürlüğümüze başta teşekkür ediyoruz. Şu anda bin kişiye yakın, yakın sporcumuz var. E, halk seans, halk seanslarımız var. Şu anda yani gece ona kadar açığız. Ondan sonra temizlik yine devam ediyor. Sağ olsun personel arkadaşlarımızın da özverili çalışmasıyla inan yirmi dört saat güvenliklerimizle beraber hizmetimize devam ediyoruz. Sağ olsun il müdürlüğümüz de bize e, çok destek oluyor. Görüşmelerimizde, sıkıntılarımızda bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Yani işte e, hep birlikte gençlerimizin daha sağlıklı, daha hijyenik bir ortamda e, spor yapmaları için elimizden gelen gayreti ve çabayı gösteriyoruz.
Merhaba, Filiz Ergün ben, Gençlik Spor Yüzme Antrenörlerinden. Yaklaşık sekiz senedir Kırklareli Gençlik Spor Kapalı Yüzme Havuzu'nda görev yapmaktayım. Ee, Birçok çocuğumuzun kalbine, ruhuna e, yüzme olarak dokunduk. Bayağı bir talep görüyoruz. Ee, yeni yeni e, faal olan bir branşımız Kırklareli'nde. Şu anda Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesiyle bayağı bir çocuğumuza yüzme öğrettik. Bu konuda çok
Merhabalar, Can Şerifoğlu ben. Ee, İl Müdürlüğü bünyesinde yüzme antrenörü olarak görev yapıyorum. Geçen yıl itibariyle Kırklareli'ne yerleştim. Ee, bu yılki faaliyet alanlarımızda şu an gördüğünüz gibi arkamızda Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında yaklaşık bin iki yüz çocuğa e, yüzme öğretmeyi amaçlıyoruz. Çocuk ve yetişkin gruplarımıza faal olarak devam ediyor. Bu şekilde faaliyet gösteriyoruz.
Bizim projemizin ismi yediden yetmişe yüzme bilmeyen kalmasın. Sadece çocuklara değil, biz yetişkin hanımefendilere ve beyefendilere de bu projeyi yapıyoruz. E, beyefendilere Can Hocam, hanımefendilere de ben aynı şekilde herkesin yüzme bilmeye hakkı var. E, tesisimizin yettiği e, kalabalık bazen oluyor haliyle. E, tesisin yettiği kadar, bizim yeterliliğimiz kadar, elimizden geldiği kadar bütün herkese yüzme öğretme hedefindeyiz.
Mangal. Tek tek çek çek. Mesela en soyun arkadaşlarımla da çektik.